Emniyetteki sorguları tamamlandı. Yasa dışı dinleme, casusluk, özel hayatın gizliliğini ihlal, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi, resmi belgede sahtecilik, terör örgütü kurmak, yönetmek, üyesi olmakla suçlanan şüpheliler üç tarafından sorgulandı. Şüphelilere sorulan ilk soru Fethullah Gülen'i tanır mısınız oldu. Ardından Gülen'in liderliğini yaptığı örgütte yer aldınız mı ve direkt veya dolaylı yoldan talimat aldınız mı soruları geldi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli şüphelilere herhangi bir suç unsuru bulunmamasına rağmen devlet görevlilerinin gizli kalması gereken görüşmelerinin neden iletişim tespit tutanağı haline getirildiği sorusu da yöneltildi. Savcılar, iletişim tespit tutanağının rapor haline getirilmesi için herhangi bir amirden talimat alıp almadıklarının da yanıtını aradı. Savcılar şüphelilere şu soruyu da sordu. on on beş Aralık iki bin on üç arasında hazırlanan iletişim tespit tutanaklarının on yedi yirmi beş Aralık sürecine yakın tarihlerde tanzim edildiği tespit edilmiştir. Sözde Kudüs Ordusu terör örgütü olarak adlandırılan dosya kapsamında devlet yetkililerini dinlemenizdeki ve bir kısmını hiçbir suç unsuru taşımamasına rağmen sözde terör örgütü faaliyetleri kapsamında iletişim tespit tutanağı haline getirmenizdeki nihai amaç, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni terörle ilişkilendirerek yıkma girişimi midir? Belirtilen tarihlerde söz konusu yoğunlaşma konusunda herhangi birinden talimat aldınız mı? Savcılar yirmi bir polisi tutuklanması talebiyle mahkemeye sevk etti.
Yargı maratonu böyle. Ankara'ya gideceğiz şimdi. Bugün Ankara'da yine çözüm süreciyle ilgili kritik görüşmeler, temaslar vardı ve bu noktada artık H D P heyeti